Evet, e, bildiğiniz üzere yaklaşık iki yıldır hayatımızda olan Valorant'ta şu ana kadar birçok ülkeden on dokuz ajan bulunuyordu. Fakat yaklaşık son birkaç aydır Riot Games tarafından yapılan, e, birçok paylaşım Valorant'a Türkiye'den bir ajanın dahil olacağını gösteriyordu. Hatta ilk sinyallerini lokum, Türk kahvesi ve nazar boncuğu içeren bir görselle, e, belirttiler. Ayrıca, e, bu alanda sadece ellerini gösteren ve ayrıca özel yeteneklerini de belirten bir resim paylaşıldı. Bu paylaşım sayesinde cinsiyetinin de kadın olacağı kesinleşmiş oldu. Özel yeteneklerinde ise işte, e, C ile sinsi, Q ile zaptet, E ile dadanma ve X ile gece düşmesi özel yetenekleri olacağı belirtildi. E, daha sonra bu ajanın İstanbul'da olacağına dair, e, ses kayıtları yayınlandı. Bu ses kayıtlarını da buradan birazdan sizlere dinleteceğim. Biraz uzun olduğu için en sona bıraktım. Şimdi, ee, önce bu haritadan başlayalım. Şimdi bu haritada Fracture, Breeze, Bind, Ascent, Haven, Split ve Icebox haritaları bildiğimiz Valorant'ta bulunan haritalar. Ayrıca bu son karakterler olan, son ajanlar olan Sova, Breach, Kayo, Cypher, Neon ve Chamber karakterlerin ve ortasında soru işareti olan yeni ajanın bir, e, resmini paylaşmışlar. Ayrıca bunlar da galiba yeni ajanla ilgili yeni görseller ama tam emin olamıyorum. Bunlarla ilgili büyük ihtimalle ileride bir açıklama yapılır zaten. Şimdi buraya geldiğinizde Brimstone ofisinin bulunduğunu belirten bir işaret görüyorsunuz. Buradan içeri giriyoruz. Ürkütücü bir ses geliyor. Daha sonra buradan içeri girdiğimizde de tabii her girdiğimizde farklı bir ses geliyor. Mesela ilk önceki girdiğimizde senin kafanın içindeyim gibi bir cümle kullanıyordu ve aşağımızda da böyle bir hüzme belirtiyordu. Şimdi burada Brimstone'dan gelen bir maili görüyoruz. Zaten başka bir şey yok. Burada da bir ses kaydı.
Hey, başkan!
Ama ses kaydının sanırım Brimstone'a ait ama emin değilim.
Neler olduğunu bize söylesen artık diyorum. Çünkü ben de bizimkiler de bir şeyler görmeye başladık. Hayalet gibi, kabus gibi bir durumlar. Işıklar, mışıklar, soğuk kapı kolları.
Hatta bu, e, son paylaşımlarda ise ajanın net görüntüsü yayınlandı.
Herkes sarsılmış durumda.
Ve ajanın ellerindeki kına ile yapılmış gibi duran desenler, her iki gözünün de Ankara kedisi gibi farklı renklerde olması gibi detaylar da ajanın üzerinde titizlikle çalışıldığını gösteriyor.
Reis yavaştan sıyırıyor. Sen de Cypher'la böyle gizli toplantılara falan gidiyorsun. Ne zaman gitseniz bir garip haller oluyor. Bak, ben anlıyorum.
Ve son olarak da bu ajanın adının, e, Fade olacağı açıklandı.
Ciddi işlere siz bakıyorsunuz ama bize de bir kemik atın.
Ve, e, bu kadar uğraşıldığı da bu ajanın aslında bayağı güçlü bir karakter olacağını gösteriyor.
Kiminle buluşuyorsunuz? Ne oluyor? Ne bitiyor? Biz de anlayabiliriz yani.
Biz de heyecanla bekliyoruz bakalım.
Burada bir kullan çıkıyor ama ben burada açıkçası yani bir kullanı kullanamadım. Aa. Tekrar çıktı. Oo. Ha, bunu kullanınca deyince bu çıktı. Oo. Oo, bak tüyleri ürpertiyor şu anda. Bunu geri çık yapınca mı oluyor yoksa? Aa. Aa, bunu yeni fark ettim ya. Ee. Bir daha da yapacak mı acaba? Hmm, bir kere kullanıyoruz herhalde. Evet. Ee, sonra burada ise tabii ilk başlarda bu sanki sönük bir renkti diye hatırlıyorum. Tabii karakterin çıkacağı yaklaştıkça bu renk daha da belirginleşti. Yani buradan mı çıkar emin olamıyorum ama belki de buradan çıkartacaklar ajanı. Aa, bu sesi ben duymamıştım. Oo. Hmm. Hmm. Evet. Son olarak da şunu da eklemek istiyorum. Ee, ajanı resmen, yani resmi olarak yirmi dört Nisan'da e, yayınlayacağı da açıklandı. Bir gösteride açıklayacaklar. Ya arkadaş şunu yapmayın bak, gene bu sesi veriyorlar ya her yerinde. Ya ne, nereye çıkıyorduk buradan? Atla bakalım. Bir daha atla. Evet. Bakalım. Tabii ki e, yeni karakter artık resmen açıklandıktan sonra biz de heyecanla oynamayı sabırsızlıkla bekliyoruz. Evet, şimdi başka göstereceğim bir şey yok sanırım. Buradan kayda basabilirim. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Kuş bakışı, Breach konuşuyor. Havalar nasıl?
Kuş bakışından kuleye. Hava hakimiyeti Akbaba'da. Siz ne durumdasınız?
İstanbul'da sakin bir gece daha. Artık değil. Cypher'dan bütün birimlere sinyal yakaladım. Şantajcımız doğuya ilerliyor. Dördüncü bölgeye girdi.
Neon, Sova konuşuyor. Hedefi görüyor musun?
Evet, burada. Bir binaya giriyor. Bir depo sanırım.
Görüyorum. Saha ekibi birleşip dördüncü bölgeye kapanın.
Kuş bakışı yolda. Görüş seviyesine doğru alçalıyorum.
Hadi bakalım. Ağı daraltıyoruz.
Chamber'dan ekibe hedef için konum aldım. Deponun kuzeybatısında bir binanın çatısındayım.
İçeriği görüyor muyuz?
İçeriye bağlanamıyorum. Bu kuşun yuvası ağın dışında. O halde doğru yerdeyiz. Ters köşede çatı penceresi var. Buradan giriş mümkün. Tamam, bana bırakın.
Görüş sağlayın ve ekibi bekleyin. Hedefle temas kurmayın.
Tamam. Cypher, polis kanalında durum nedir? Sakin olun, fark edilmedik.
Cypher Güney Otoparkı'nda benimle.
Kuzey bende. Sova? Çatıdayım. İçeri giriyorum.
Sova, görüş alanımdan çıktın ama radarda görüyorum. Devam.
Binanın doğu bölümü bir depo. Kuzey-güney yönünde on koridor var. Hedef ortalıkta yok. Batı tarafında ofisler görüyorum. Hepsi boş. Drone'la arama yapacağım.
Olumsuz. Harekete geçme. Yanına Cypher yolluyoruz.
Drone gönderiliyor.
Olumsuz Sova. Harekete geçme.
Bir koridor var. İki tarafında kapılar.
Kuş bakışından Sova'ya. Harekete geçme ve destek bekle. Emre cevap ver.
İlk ofise giriş yapıyorum. Yavruları.
Bizi duymuyor.
Kuş bakışından Sova'ya. Duyuyor musun? Sova, cevap ver. Sova.
Bu böyle olmayacak.
Cypher, Neon. Sova ile bağlantı kurmak için yaklaşın. Gizlilik protokolünde kalın.
Kapıda elektronik kilit var.
Hallettim.
Arkadaşımızı bulalım.
Bekle. O neydi?
Kalp atışlarınızda artış var. Rapor verin.
Burada bir şey var. Üstümüze geliyor. Nedir bu?
Cypher dikkat! Hisset. Göremiyorum.
Neon neredesin?
Cypher, Neon, durum nedir?
Keo, bir şey göremiyoruz.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Durun! Yanınıza geliyorum.
Kuş bakışından Chamber'a bir şey görüyor musun?
Merde. Olumsuz, açı değiştiriyorum.
Sova, cevap ver.
Hiç. Sağına bak. Kıpırdayamıyorum. Alın şunu üstümden.
Bir tane daha geliyor.
Chamber atışı hazır. Hedef belirtin.
Breach'in sekiz yönünde. on metre.
Oh, tam isabet. Oh, elbette.
Geri çekil. Geri.
Yardıma geliyorum. Yetiştim.
Chamber sen de.
Ne? Çıkın oradan.
Durun, işte orada.
Nerede? Hedef kaçıyor. Dışarı çıktı.
Akbaba'yı otopilota aldım. Geliyorum.
Keo olumsuz. Çok yüksektesin.
Artık gücün yok. Kıpırdama, eller havaya.
Kımıldama. Yakalayın hemen.
Hedef ele geçirildi. Rahatlayabilirsiniz.
<laughs> Bir, bir dakika. Yalnız mıydı?
O da Radiant.
Radyo hareketlendi. Polis geliyor.
Bu işte bir gariplik var. Tabii ki var. Hedefi biz bulmadık. O bizi buraya getirdi.
Yani tuzak mıydı sence?
Hadi gitmemiz lazım.
Emir değişmedi. Herkes toplanma noktasında buluşsun. Sorgulama için merkeze götüreceğiz. Yürüyün.